Yükseliş Koleji Bilim Kampüsü.
İlber hocamıza ve bize Şefkat Eli Derneği'ne bize gönderdiği kitaplardan dolayı çok teşekkür ederim.
Kitaplar en büyük hazinemizdir. Bu hazineleri biriktirmekte bize yardımcı olan İlber ORTAYLI'ya çok teşekkür ediyoruz.
İlber Dede'ye teşekkür ederiz.
Konacık Ortaokulu kütüphanemizi yaptıran Sayın Nuri Ülsen'e çok teşekkür ederiz.
İlber Dede'ye teşekkür ederiz. İlber Dede'ye teşekkür ederiz.
Nuri Ülsen Ortaokulu Kütüphanemize kitap gönderen İlber Dede'ye çok teşekkür ederiz.
Nuri Ülsen Ortaokulu kütüphanemize kitap gönderen Nuri Dede'ye teşekkür ederiz.
İlber Dede'ye teşekkür ederiz.
General Şükrü Karatli okulumuza kitap gönderen Nuri Dede'ye teşekkür ederiz.
Okulumuzun kütüphanesine kitap gönderen İlber Dede'ye teşekkür ederiz.
Okulumuzun kütüphanesine kitap gönderen Aykut öğretmene teşekkür ederiz.
İlber Dede'ye teşekkür ederiz. İlber Dede'ye teşekkür ederiz.